İçinizde bu şarkıyı bilen var mı?
Ben biliyorum.
Güzel. Sen kaset gibi söylersin.
Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Been a long time gone, Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople lives in Istanbul, not Constantinople. So you a date in Constantinople, she'll be waiting in Istanbul. Even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. People just liked it better that way. So take me back to Constantinople. No, you can't go back to Constantinople. Been a long time gone. Constantinople, why did Constantinople get the works? That's nobody's business but the Turks.
Şu ne kadar salak ya.
Ne o? Orası şey 56 Leonard Street galiba.
Kocaman bir yer kaplıyor ve yani böyle girintili çıkıntılı ilginç bir şey yapmaya çalışmış ama bütün şehrin dokusunu mahvediyor aslında.
Kim biliyor musun? Kim biliyor musun?
Kim? Bilmiyorum.
Evet, o bina Yasir şeyin Herzog de Meuron diye bir mimarlık ofisinin. Bayağı meşhur bir ofis yani.
Yani istediği kadar meşhur olsun.
Dünya genelinde güzel, çok güzel binaları var aslında.
Ama dediğim gibi yani kalkıp bu kadar böyle eski dokuya sahip bir şehirde sen kendini bir gökdelende gösterme abi. Git başka bir küçük bir ev yap. Böyle bir köy evi yap. Orada istediğin atraksiyona gir ama burada kocaman bir gökdelen yapıyorsun. Bütün şehrin dokusunun içine ediyorsun bence. Yani mesela bak One World Trade Center öyle değil. Daha düz, minimal ve yine tasarımı çok güzel. Ama uçup kaçmamış adam. Bizim Türk mimarlar gibi ya. Türk mimarlar da böyle alakasız Fikirtepe'ye bir gökdelen yapıyor ama çok uçuyor kaçıyor ya mesela.
Abi sen niye Türk mimarlarından örnek veriyorsun?
<laughs>
Türk tasarımcılardan örnek versene.
Türk tasarımcılar iyi bence yani gayet. Dünya, ya özellikle Amerika ile kıyaslandığında zaten Türk tasarımcılar çok iyi yani.
Yok ya, çok bold değiller mi? Böyle her şey kalın kalın kocaman kocaman. İnsan gözüne sokma tarzı yok mu?
Ama o Türkiye'nin bir tarzı var mı mesela tasarımda, onun çok olduğunu sanmıyorum ben.
Biraz sanki var gibi. Sanki.
Yani o dediğin şey biraz tasarımcının kendi Stiliyle alakalı falan yani.
Evet.
Ama Amerikalı tasarımcılara baktığın zaman yani sıkıntı. Yani en azından daha doğrusu günlük hayata yansıyan işlere baktığın zaman çok kötü işler var yani. Hakikaten yani böyle tabelalar, logolar, işte mağaza vitrinleri falan berbat ya.
Peki Yasir,
Her şey çok kötü. Çok kötü yani. Çirkin.
Türkiye'de mi?
Hayır burada.
Peki Yasir, bu 11 Eylül ile alakalı ne düşünüyorsun? Hani Türkiye'de olsa nasıl bir tepki verirdik falan?
Ya hakikaten çok ilginç değil mi ya? Yani düşünsene. Şu an bir gökdelenin dibindeyiz. Yani yanına gelince daha sıcak bir ilişki kurabiliyorsun. Şey gibi yani. Galata Kulesi'nin yakınında bir ofisim vardı. Hep şunu düşünüyordum ben oradayken. Ya şu kuleye bir gün uçak çarpsa ben travma geçiririm herhalde diyordum. Yani çünkü düşünsene abi, şehrin silüetini oluşturan iki binaymış mesela.
Evet. Tabii şehrin simgesi yani Empire State ve Twin Towers yani.
Yani evet yani ve bir günde yok oluyor. Bu çok çok büyük bir şey yani. Mesela bir tane video var ve burada bir iki itfaiyeciyle birileri konuşuyor. Olay olmadan hemen önce. Yani bir ses duyuyorlar, bir uçak sesi. Şu an uçak sesi duyuyorum ya. Çok. Bir uçak sesi duyuyorlar ve kamera aniden bu tarafa dönüyor. Şimdi burada olması gereken iki binadan ilkine bir uçak çarpıyor. Bu arada Michael Moore'un Fahrenheit belgeseli hakikaten müthiş bu konuda. Çok güzel ele alıyor bu konuyu ve hatta Cannes'da en uzun süre ayakta alkışlanmış belgeselmiş. Bir 15-20 dakika ayakta alkışlanmış belgesel. O belgeseli de hakikaten izlemenizi tavsiye ederim.
Yani bu bir binaya çarpma falan dedin ya. Aslında abi çok enteresan bir şekilde bu binaları tasarlayan mimarlar ve inşaat mühendisleri aslında bu binalara bir uçak çarpma riskini göz önüne almışlar. Ki daha önce Empire State'e bir uçak çarpıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Bilmiyordum.
Daha önce Empire State'e bir uçak çarpıyor. Ve bu binayı yapanlar şeyde bir sis durumunda belki bir uçağın ona çarpabileceği falan ihtimalini göze alaraktan bu binaları tasarlıyor. Fakat hiç bu denli bir impact, bu denli bir sert bir saldırı beklemiyorlar. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne diyordu?
Çok ilginç. Benim bir tane arkadaşım Amerika'ya geldiğimde ilk tanıştığım insanlardan bir tanesi burada bu Twin Tower'ların önünde kahve satıyor. Bunun arkadaşları şey demişler. Ya işte hani çıkalım üstüne böyle orada observation deck var. Oraya çıkalım, orada bir etrafa bakalım falan diyorlarmış böyle. Arkadaşım çıkmış defalarca ama onun arkadaşları hep ya çıkalım işte gidelim yukarıda takılalım falan. Çünkü çok da güzel manzarası var falan tabii o zamanlar. Ondan sonra illaki çıkarız, koskoca binalar bir yere gitti yok falan diyor. Abi sabah bir uyanıyorlar, pat binalar gidiyor abi. Onun için bir ara onun üzerine çıkmamız lazım şunu. Allah korusun ya.
Evet yani. <laughs> Bir yere gitmeden diyorsun.
Sıfıralar.
Bu arada ben şeye gitmiştim işte.
Empire State'in tepesine çıkmıştım. Orada da işte ufak bir sinema yapmışlar filan. Yani ama 90'larda filan yapmışlar. Hatta işte ikiz kuleler filan var o zamanlar.
Tabii.
90'larda yapmışlar. İşte hesapta işte 3 boyutlu 4 boyutlu bir sinema, işte kalkıyor bir helikopter. Sen işte uçmaya başlıyorsun. Manhattan'ın tepesinde uçuyorsun filan, geri dönüyorsun. Ya bu kadar kötü olur ya. Bu kadar kötü olur. Ya binlerce turist çıkıyor günde oraya.
Evet.
Ve bu kadar kötü yapılır. 90'larda yapmışlar, bir daha ellememişler, böyle saçma sapan.
Ya Amerika'nın öyle bir şey var ya.
Şimdi
Eski bir modernliği var.
evet.
Yani mesela 100 yılı aşkındır trenler var ama iğrenç yani.
Evet. <laughs> Evet ya, o zaman yapıp abi bunların öyle bir huyu var sanki yani, bir şey yap bırak sonra yani çok <laughs> ama çalışıyor mu çalışıyor aslında, öyle bir tarafı var.
Hani bizi tabii öyle. Evet. Çok önemsemiyor. Çok önemsemiyor. Evet. Evet.
Yani ama baktığın zaman berbat, pislik, işte fareler her tarafta koşturuyor, insanlar oraya buraya işte <laughs> diyor yani böyle saçma sapan bir ortam var.
Evet. O zaman donduk ve iki büklüm olduk.
Evet hakikaten ya.
O zaman seni ben West Concord'a doğru geçireyim Yasir. Hadi.
O zaman Fatih'i takip ediyorum.
Yasir donuyorum ya.
Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, now Constantinople, been a long time gone.
Biraz sonra sana sürprizime geleceğiz.
Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople lives in Istanbul, now Constantinople.
Amerika'nın Twin Tower Three World Trade Center'a gidiyoruz.
Waiting in Istanbul. Even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. People just liked it better that way.
Yani bu civarlarda delivery mi yapıyor bunu?
Evet. Yasir burası Dünya 3 Dünya Ticaret Merkezi. Burada devasa büyüklükte tablolar var. Bunlardan bir tanesi New York'un tablosu.
Vay, hakikaten tablo, baskı değil.
Yağlı boya, yağlı boya. Ya gerçekten etkileyici. Sonra ikincisine gidelim. İkincisi Venice.
Yani bu bir yağlı boya tablo ve bu boyutta. Burası Dünya Ticaret Merkezi 3 mü dedin?
3 numaralı Dünya.
Yine burada. Kapalı çarşıya benziyor burası. Kapalı çarşı mı?
Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, now Constantinople, been a long time gone.
Bunlar da Yasir çok memnun bir vaziyette.
İstanbul Kapalı Çarşı yazıyor zaten.
Constantinople, now Turkish delight on a moonlit night.
Vay be, Kapalı Çarşı tablosu var.
Every gal in Constantinople lives in Istanbul, now Constantinople,
Müthiş ya. Çok güzel gerçekten. Acayip büyük ya bir de.
Gel gel. Yasir kendini bekleyen şeylerden habersiz.
Why they changed it, I can't say.
Vay!
People just Like it better that way.
Oha, çok Vay be, bu hakikaten iyi oldu bak. Gerçekten sürpriz oldu yani. Şu şehrin güzelliğine bakar mısın ya? Abi müthiş. Müthiş.
Eminönü.
Karaköy'den Eminönü'ne çekmiş yani çizmişler.
Karaköy'den Eminönü'ne.
Müthiş. Ve devasa büyük ya. Çok büyük.
En büyüğü bu Yasir.
Gerçekten mi?
Tabloların en büyüğü bu. Evet. Önüne geçer misin Yasir? Seni boyut için seni alıyorum. Evet Yasir.
Teşekkürler gerçekten. Bu hakikaten güzel geldi. Günün sürprizi oldu hakikaten.
Bunlar hep delivery yapmanın faydaları.
Vay.
Şu anda Ayasofya
Vay be.
tablosunun önündeyiz.
Fatih, peki sen burayı nereden buldun? Bu tabloların burada olduğunu nereden biliyorsun?
Abi şöyle oldu, ben biraz aşağıda bir iki blok ötede bir Amish marketi vardı, Türk marketi. Orada çalışıyordum. İlk geldim sene 2009 yılının işte kış ayı. Bana dediler ki işte şey var, delivery var, götürsene. Tam götürürüm dedim. Nereden gideceğim işte bana tarif ettiler böyle böyle Three World Trade Center'da. Çıktım merdivenlerden isimleri gördüm falan, New York, Venedik falan var. Ya buraya bir geldim, ay anasını satayım dedim ya, nasıl bir şey ya?
Farklı farklı yerlerin tablolarını koymuşlar.
Evet. Ve İstanbul'dan 3 tane koymuş.
Ama 3 tane İstanbul'dan tablo koymuşlar.
Evet, çok güzel ya.
Ama hakikaten inanılmaz bir his ya.
Evet.
Ve şu an İstanbul'u ne kadar özlediğimi fark ettim yani.
Evet.
Hakikaten müthiş. O zaman
Bugünlük bu kadar yeter mi diyelim, ne yapalım?
bugün çok üşüdük.
Bugün işte.
Güzel gezdik. En sonunda İstanbul'la kapadık.
Evet.
Şu an Dünya Ticaret Merkezi 3'ün içindeyiz.
Evet.
Ve buradaydı tablolar da. Ve güzel kapamış olduk aslında. 11 Eylül'le alakalı konuştuk. 11 Eylül'de ne oldu? Buradaki insanlar neler yaşadı? Sonrasında ne oldu? Neler değişti bu bölgede? Onlardan bahsettik. Sizin 11 Eylül hikayeniz nedir? Neredeydiniz? O esnada o haberi nasıl aldınız ve nasıl bir etkisi oldu sizde? Bunu aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın. Videoyu likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada açız abi. Açız. Ne yesek?
Hadi gidelim, ben sana sağlam bir şey bulayım.
Tamam, hadi gidelim. Videoyu...
Yasin bir dakika ya. Ben kendi hikayemi anlatayım mı?
<laughs> Tamam anlat, pardon.
Abi hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Türkiye-Brezilya maçı vardı ya, bu Dünya Kupası.
Sen sadece onu mu hatırlıyorsun?
Hep aklıma o geliyor.
<laughs> Bu arada konuyu dağıtacağım ama şöyle bir şey var. 17 Ağustos depreminde ben Düzce'deydim. Gölcük depreminde ben Düzce'deydim. Ve Düzce'de olmama rağmen depremle alakalı hiçbir anım yok. Çünkü abi şöyle uyandım. Ya bu hala uyuyor mu ya diyerek <laughs> uyandım. Bütün olay bitmişti. <laughs> Hiçbir şey anlamadım böyle. Allah Allah falan dedim. Ertesi gün mevzuyu öğrenmiştim yani. Öyle.
Ben de hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya şimdi kayıttayız, bir şey diyeceğim de. <laughs> Şimdi baktım orada rek yazıyor, tırstım ya.
Istanbul, even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. People just liked it better that way.